Koçak. Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümünden mezun olduktan sonra doktora çalışmaları için Stockholm'e gittim. Stockholm Üniversitesi'nde asistanken CERN deneylerine katılmaya başladım ve yaklaşık 30 yıldır CERN deneylerindeyim. 10 yıldır İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Fizik Mühendisliği bölümünde profesörüm ve CERN'deki CMS deneyine aktif olarak katılıyorum. Bildiğiniz gibi CERN, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi ya da Avrupa Parçacık Fiziği Laboratuvarı. İsviçre'nin Cenevre kentinde bulunan laboratuvar dünyanın en büyük parçacık hızlandırıcısına sahip ve dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı. Burada 2012 yılında Higgs bozonu keşfedilmişti. Biz de İTÜ grubu olarak bu Higgs bozonu keşfine katılmıştık. CERN'de yaptığımız çalışmaları daha detaylı olarak ileriki derslerde anlatacağım. Büyük patlamadan günümüze evrenin kısa tarihi dersini fizik öğrencileri için hazırlamadım. Konuyla ilgisi olan herkesin anlayabileceği bir şekilde hazırladım. Ve bu dersleri temelde 50 Soruda Maddenin Evrimi kitabımdan hazırladım. Bu kitap da konuya meraklı herkes düşünülerek hazırlanmış bir kitaptı zaten. İlk derste maddenin özellikleriyle başlayacağız. Maddeyi oluşturan atomlar arasındaki kuvvetlerden bahsedeceğiz. Ve 400 yıllık modern bilim tarihine kısaca değinerek günümüzde madde dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Bunlardan bahsedeceğiz ve daha sonraki derslerde kuantum, özel görelilik, genel görelilik gibi konulara girdikten sonra evrenin tarihine bakacağız. Çünkü evrenin büyük patlama kuramını anlayabilmek için birazcık kuantumdan bahsetmemiz, biraz özel görelilikten, biraz genel görelilikten bahsetmemiz gerekiyor. Son derslerde büyük patlama kuramını bütün detaylarıyla ele alabilmemiz için bu ilk derslerde temel bilgilerimizi biraz sağlamlaştırmamız gerekiyor. Günümüz bilimi artık madde kavramını çok farklı yaklaşıyor ama günlük dilde kullandığımız madde, maddecilik, materyalizm gibi tanımlar aslında eski bilimsel gözlemlerden ya da eski bilimsel kuramlardan günlük dile yerleşmiş durumda. O yüzden bunları birazcık açmak gerekiyor. Şimdi madde dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Aslında örneğin ışık, radyasyon bir madde midir? Fotonlar parçacık olduğu halde bunlara madde diyebilir miyiz? Bu derslerde bunları biraz daha açacağız. İşte biz gözlemlemediğimiz zaman her yerde olan elektronlar madde midir? Ancak bilim, fizik ya da genel olarak bu tip her şeye fiziki varlık olarak yaklaşmakta. Yani şöyle ki, örneğin elektronlara madde parçacığı deriz fizikte.
Ancak elektronlara ışınım deriz, madde parçacığı demeyiz. Ama bu ikisi de maddidir. Yani ışık da maddidir aslında. Son 400 yıllık modern bilimin ortaya koyduğu bir gerçek var ki evrende fiziki olmayan hiçbir güç, kuvvet ya da varlık ya da töz henüz gözlemlenmedi ve bizim bütün bilimsel kuramlarımızı oluşturan temel ilkelerin içinde de bu tip fizik ötesi varlıklar yer almıyor. Örneğin 400 yıl önce Descartes gibi bazı filozoflar işte fizik ötesi ya da fiziksel olmayan tözlerden bahsederlerdi. Örneğin res cogitans derdi Descartes, düşüncenin yer aldığı zemin için diyelim. Oysa günümüz bilimi buna gerek olmadığını ispatlamış durumda. Tabii bu biraz çembersel bir argüman gibi gözüküyor. Fiziğin ele aldığı her şey fiziksel. Dolayısıyla ele almadığı şeyler olabilir mi diye sorular gelebilir. Hani fiziksel olmayan şeyler var mı evrende? Bunlar yok. Bu tabii bizim bilimsel inancımız. Bilim, yöntem bilimsel bir, yani yönteme dayalı bir akıl yürütme biçimi ve deneme yanılmaya dayalı ve sürekli sorgulanmakta. Tabii ki fiziksel olmayan bir takım şeyler araştırılıyor ama bulunmadı ve evreni açıklamak için, evrenin 13.7 milyar yıllık tarihini açıklamak için de fiziksel olmayan herhangi bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Dolayısıyla bu derslerde bu materyalist temel üzerinden devam edeceğiz. Şimdi günlük dilde madde